Merhaba arkadaşlar. Alime'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim, açık mavi rengim var. üç yüz yirmi dört numarası. Şöyle hmm, eflatun rengim var. iki yüz sekiz numarası. Yeşil rengim var. dokuz yüz otuz yedi. Mavi rengim var. üç yüz kırk beş. Mürdüm rengim var. dört yüz yirmi dört. Yazmam desenli mavi yeri ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın bana destek amaçlı. Ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin zeminini biraz yaptım. Biraz daha yapıyorum. Buraya bir tane büyük pırpır bırakıyorum. Şu büyüklükte. Bir önündeki zürafaya iniyorum. İkinci zürafayı yapıyorum. Ve üçüncüyü yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar bırakmış olduğum pırpıra ipimi düğümlüyorum. Ve aynı yere batıyorum. İki tane pırpır yapıyorum. İki. Tekrar bir aşağıya yuvasına iniyorum. Ve buraya tekrar büyük bir, bir tane pırpır bırakıyorum.
Tekrar zürafaya indim. bir, iki ve üç. Tekrar ipimi geriye aldım. Tekrar bırakmış olduğum pırpıra batıyorum ve aynı yere batıyorum. İki tane pırpır yapıyorum ve tekrar bir aşağı yuvasına iniyorum. Tekrar bir tane büyük pırpır bırakıyorum. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Şimdi üstünün gülünü yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, ikisini bırakıyorum. Üçüncüye eflatun ipimi düğümlüyorum. İkinci pırpıra düğümlüyorum.
Tekrar bir önündeki pırpıra geçiyorum ve buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Yuvanın içine yedi tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkasını çeviriyorum. Önündeki pırpıra tepesine ipimi düğümlüyorum ve pırpırın birini bırakıyorum, bir öbürüne geçiyorum. Buraya bu büyüklükte yuva oluşturuyorum. Tekrar ikinci pırpıra geçtim ve üçüncüye geçtim. Birini bıraktım. Bir öbürüne geçtim ve buraya tekrar bir tane yuva oluşturdum. Yuvanın içini sık iğne dolduruyorum. Sık iğne yaparken ipimi çift doluyorum. beş, altı, yedi, yedi ve sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. Buraya bir tane daha yapıyorum ve on bir tane sık iğne oldu. Tekrar bir önündeki pırpıra geçiyorum. Zürafaya geçtim. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir önündeki zürafaya geçtim. İpimi geriye aldım ve aynı yere batıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir önündeki yuvaya iniyorum ve buraya bir tane pırpır bırakıyorum. Şu büyüklükte. Tekrar öbür yuvaya geçiyorum ve aynı buraya da <clears throat> sık iğne yapıyorum. altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, ipi dolaştırdım.
dokuz, on ve bir daha yapıyorum. on bir tane sık iğne oldu. Tekrar bir alttaki pırpıra geçiyorum ve sık iğne yaptım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Evet arkadaşlar, modelimin yeşilini yapıyorum şimdi. Buradaki bırakmış olduğum pırpıra düğümlüyorum ipimi ve üç tane züra küçük pırpır yapıyorum. iki ve üç. İpimi geriye alıyorum. iki tane zürafa yapıyorum.
Benim sana
iki. İpimi geriye alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine battım ve buraya küçücük yaprak yaptım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu taraftaki bırakmış olduğum pırpıra düğümlüyorum ipimi ve aynı yere batıyorum. Tekrar üç tane küçük pırpır yapıyorum. iki ve üç.
Tekrar ipimi başa alıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, tekrar zürafa yaptım ve tepesine battım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi tamamlıyorum. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çıtı pıtı arkadaşlar, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve fiyatına gelince ben yapmış olsaydım bu sıklıkta iki yüz elli T L'lerden yapardım. Malzeme karşı taraftan ve yazmama da uyumlu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle güllerine. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.